Merhabalar, konuğumuz Zümrüt Arol Bekçe, B K M'nin C E O'su, İstanbul Komedi Festivali'nin kurucusu. Nasılsınız Zümrüt Hanım?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Yine bir festival zamanı birlikteyiz, ne mutlu.
Ne mutlu. altıncı yıl, İstanbul Komedi Festivali altıncı yılı. Şeyden başlayalım Zümrüt Hanım, ilk günden bu yana e, İstanbul Komedi Filmi'nin şehre kazandırdıklarından söz edelim.
Şehre, keşke aslında bunu seyirciye sorsak. <laughs> Şöyle söyleyeceğim, çünkü biz çok heyecanla başladık biliyorsun. iki bin on altıda bir pandemi aramız oldu ama onun dışında hiç kesintisiz yaptık. Kadıköy'de gidiyoruz, Bostancı'ya da gidiyoruz, Bakırköy'de gidiyoruz. Yani her yerde olmaya çalışıyoruz İstanbul'da. Beşiktaş Belediyesi her zaman kalemiz ve çok destek veriyor bize. Elimizden geldiği kadar çok fazla insana ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim yerimiz, tiyatromuz B K M Beşiktaş'ta ve e, Unique var. Şu an içinde bulunduğumuz Maximum Unique. Bu da Maslak'ta. E, İstanbul koca bir şehir. Her yerde olmak lazım. Bu sene yirmi beşe yakın mekandayız ve farklı yerlerdeyiz. O nedenle e, mümkün mertebe şehre yayılmaya çalışıyoruz. Bunu yerel yönetimlerin de desteği gerekiyor. Kültür Bakanlığı'nın da desteği gerekiyor. Ama biz elimizden geleni kurum olarak yapıyoruz. Biliyorsun Edinburgh'da her türlü destekle yapılıyor. Yıllardır artık elli yılı aşkın süredir. Bunu tek başına bir kurumun üstlenmesi yapması da hiç kolay bir şey değil. O nedenle biz elimizden geleni yapıyoruz. Ne mutlu ki seyircimiz de buna çok ciddi bir karşılık veriyor. Çünkü bütün etkinliklerimiz çok dolu geçiyor. Çok talep görüyor. Her sene yeni şeyler ekleyerek ve büyüterek geliyoruz. Ee, sağ olsun adından da arkamızdaki panoda da görüleceği gibi İş Bankası çok büyük destek veriyor. Ee, Maksimum kartla. Biz büyütmeye çalışıyoruz. Bu sene İş Bankası da ikinci senemiz. Onlar da çok inanıyorlar. Her şeyden evvel genel izleyiciye hitap eden, insanların yüzünü güldürmeyi amaçlayan çok moralli bir festival bu. Yani buna içinde olmak, destek olmak, bunlar çok önemli. Yapan bizler için de önemli. Ee, hakikaten e, gerek e, Beşiktaş Belediyesi Rıza Başkan, gerek İş Bankası. Çok e, bunların maddi kısmını söylemiyorum ama manevi olarak el ele olmak, inanıp birlikte yürümek kısmı çok kıymetli ve motive edici bizim için.
Peki e, Kültür sanat e, camiasına kazandırdıklarından söz edebilir misiniz?
Kültür sanat camiasına kazandırdık. Birçok insan ilk defa bizde sahneye çıktı biliyorsun. Mesela Ayşe Balıbey çok hakikaten mizahı yüksek bir, Yasemin Şefik ilk defa bizde çıktı. Radyoda program yapıyor. Ya Yasemin yaparsın, sen yaparsın, ya yapar mıyım? Yaparsın ve yaptı. Aynı şekilde Ayşe'ye de ya yapar mıyım, yapar, olur mu öyle şey? Kaan Sekban'la bir akşam yemeği yerken biz, Gülçin, Kaan, ben, ya yapar mı? Oradan aradık ve şu an sahne ve inanılmaz başarılı. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle saymakla ilk çıkanlar, yeni yetenekler, yeni konseptler çıkarıyoruz. Her sene yeni bir şey yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar için öyle, yurt dışından da şovlar getiriyoruz. Örnek oluyor. Mesela bizden sonra başka şehirlerde de komedi festivalleri yapılmaya başlandı. Yani bunun bulaşıcı olması çok keyifli bir şey. Yani şimdilik biz İstanbul'da yapıyoruz. Başka şehirlerde de yapılabilir. Buradan gelenler, yani şu an için çok başındayız altıncı yılda. Mesela buraya gelen yabancı bir sanatçı devam edebilir başka bir şehre. Gidebilir. Hani burada yapar, başka bir şehirde de yapar ya da e, bu gitgide büyür ama biz yurt dışından gelen sayısını da arttıracağız. Sırf stand-up'la da bırakmayacağız. Komedi, tiyatro oyunları, mizah içeren onları getirmeyi planlıyoruz. Yani önümüzdeki seneye de çok ciddi e, planlarımız var.
Yaygınlaşması açısından bayağı bir yol kat ettiğinizi düşünüyorum. Yani daha doğrusu görüyorum. E, e, altı yıl için hedefe ulaştınız mı yoksa?
Ulaştığımızı söyleyemem. Ulaştığımızı söyleyemem. E, daha fazla destek olması lazım. E, bunu e, kamu kurum ve kuruluşları adına söylüyorum ve İstanbul Belediyesi'nin de daha fazla girmesi lazım. Aynı şekilde Kültür Bakanlığı'nın daha fazla destek olması lazım. Çünkü bu çok moralli ve halka dönük yaptığımız bir şey. O nedenle büyümek tek başına bir kurum olarak kolay olmuyor.
Peki maddi olarak e, festivalin getirisi e, masrafları karşılıyor mu?
Bize ilk söylenen beş sene yurt dışında tabii ki bunun fizibilitelerine baktık. Nasıl yapmışlar? İlk bir hafta üç gün yapın dediler. Bizim üç gün mümkün mü? Üç gün bize zaten kendi <laughs> programımız var yani. Altı ile başladık. Şimdi bir ayda e, aşağı yukarı diyebiliriz.
Kurtarmıyor.
Yani beş yıl hiçbir festival hiçbir şekilde kar etmemiş. Dünyada da bu böyle. O nedenle böyle şeyler yılların emeği, yerleşmesi ile olabiliyor. Biliyorsun birinci günden beri yan yanayız, konuşuyoruz, sohbetini yapıyoruz. Nereden geldiğini sen biliyorsun. İlkinde yani Yılmaz'ın on altı sonra, sene sonra yaptığı ilk stand-up Münhaşaka'ydı ve Komedi Festivali için yetiştirdi sağ olsun, sahneye çıktı. Bir Demet hiç tek çıkmazdı. Bir Demet Muhabbet'le ilk komedi festivalinde çıktı. Komedi festivali birçok şeyin ilkine ev sahipliği yaptı. Hala da yapmaya devam ediyor. Eminim senin derin arşivinde ilkler listesi vardır. Ben şu an ezberden bunları söyleyebiliyorum.
Var, evet. <laughs>
Ee, sağ olsun Cem Yılmaz çıktı.
Tamam.
Çok güzel bir ev sahipliği yaptı pandemiden hemen önce. Şimdi bu senede sürpriz olarak Gülse Birsel e, sahneye çıkacak. Ondan sonra bayağı e, yani birçok şeyin ilki, yenisi Komedi Festivali vesile oluyor buna.
Peki altı yıl yani bir organiz, böylesine büyük bir organizasyonun marka olması için altı yıl çok erkendi ama İstanbul Komedi Festivali marka oldu. Peki bunu sağlayan ana etmenler ve kişiler, ana etmenler nelerdir, kişiler kimlerdir?
Ana etmenler şöyle, B K M mizahta zaten bir marka. O nedenle alt, altyapı zaten var.
Altyapı zaten B K M'ye dayanıyor.
Biz yola çıktığımızda şöyleydi, Komedi Festivali bir, bir dışarıdan bir kurum değildik. Biz bütün stand-up'lar Türkiye'de B K M'den çoğu, şimdi çok daha gelişti, yepyeni e, oluşumlar var, Tuz Biber gibi çok güzel işler yapan genç yeni arkadaşlarımız var ve bu çok güzel. Onlardan da yardım alıyoruz, karşılıklı yapıyoruz. Benim burada söylemeye çalıştığım, B K M'nin çok sağlam bir altyapısı var. B K M stand-up'ta vardı, tiyatro oyununda, komedide var, filmde var, televizyon şovlarında var, sitcom'da var. Türkiye'nin en başarılı iki televizyon şovu Güldür Güldür ve Çok Güzel Hareketler bunlar. İkisi de on yılın üzerinde performans gösterdi ekranda. Bu B K M'nin mizahta Türkiye'nin nabzını tutabildiğinin bir göstergesi. İkisi de farklı şakalar, farklı skeçler var. Biz e, film deyimiyle genel izleyiciye hitap ediyoruz. İstanbul Komedi Festivali de öyle. Kucakları, kucağımız sonuna kadar açık. Her türlü performansa e, yer almak isteyen herkese sonuna kadar açık bekliyoruz diyoruz. Yani bunun başarısının sırrı B K M'nin birikmiş deneyimidir. Yani yirmi küsür yıllık B K M deneyiminin üzerine biz bütün bunları bir platforma taşıyıp bir kurumsal çatı altına koyduk.
Peki şimdi ben e, baktım dünyadaki e, benzer festivallere. Şimdi İstanbul Komedi Festivali gerçekten de yani e, süresi açısından da içerik açısından da hiçbirinden geri kalır yanı yok. Yani bildiğimiz çok ünlü e, festivallerden söz ediyorum.
Çok şükür.
Onların yanında işte geri kalır bir yanı yok.
Bundan yola çıkarak e, İstanbul Komedi Festivali'nin e, tanınırlığını dünyaya yaymasından mutlaka hayalleriniz, planlarınız vardır.
Hayallerimiz, planlarımız var. Zaten yabancı sanatçıların e, bookinglerini yaparken e, Zeynep her zaman yurt dışına İstanbul Komedi Festivali'nin tarihçesini yolluyoruz. Daha önce çıkmış sanatçıların videolarını yolluyoruz. Neler yaptığımızı, nasıl bir platformda yaptığımızı hepsi biliyorlar. Aslında İstanbul Komedi Festivali'nin istediğimiz yabancı sanatçılar için özellikle o route'a girmesi, yani touring route dediğimiz tur programının içerisinde yer almasını istiyor. Şimdi Türkiye bu platformların da dünyada yaygınlaşmasıyla yurt dışındaki stand-up sanatçılarını da izleme imkanı oluyor. Mesela bakıyorsunuz Ricky Gervais, Chris Rock, onların Dave Chappelle, hepsinin e, Netflix'e geliyor. Orada izliyorsunuz. Başka platformlarda izliyorsunuz. YouTube'dan takip ediyorsunuz. Dünya çok değişti artık. Eskiden Cem Yılmaz'ı izleyebilmek için Yılmaz Erdoğan'ı izleyebilmek, bilet alıp B K M Tiyatro'ya gelmeniz lazımdı. O zaman Nokia var, video yok yani. Hani onun bir şakasını bilet bulabilirseniz, yani o yıllarda ilk başlarda ben bankada çalışıyordum.
Bir de bilet bulabilirseniz gelirdiniz.
Böyle bir demet tiyatro salı akşamları olurdu. Çarşamba sabahı Dealing Room'da Yılmaz'ın şakalarını hatırlamaya çalışırdı herkes. O zaman kesip kesip YouTube'a konmuyordu. Sen biz eskiyiz, bilirsin bunları. Yani baktığın zaman o zamanlarla şimdi arasında çok fark var ve insanlar orada seyrettiklerini canlı da izlemek istiyorlar. O nedenle biz oradaki büyük sanatçıları Türkiye'ye getirmek gibi bir planımız, hayalimiz ve bu yönde de bir çalışmamız var. İnşallah onuncu yıla varmadan bunların büyük bir kısmını bugünkü sergi hayalimizi gerçekleştirdiğimiz gibi sergide beşinci yılında böyle bir işbirliği yapabildik Mevlüt Bey'le. Olağanüstü güzel gördüğün gibi.
Evet, Mevlüt Bey'le de konuştuk az önce.
Ee, öyle yurt dışı projelerine, yurt dışı projelerine de e, geliştirme hayalimiz var ve çok yakın zamanda da İnşallah önümüzdeki sene röportajımızda sana bir iki isim vermiş olurum.
İnşallah ki e, eminim vereceksinizdir. Peki e, yurt dışında birçok e, sanatçı geldi. E, bu yılda gelecekler. Onlar e, mutlaka konuşuyorsunuzdur. Ne hissediyorlar festivalle ilgili? Ne düşünüyorlar?
Çok mutlu gidiyorlar. Bir kere ilk soruları şu, işte İngilizce yapacağız, çeviri yok, anlaşılacak mı? E, bu yani e, bir salonun kapasitesi maksimumda bizim stand-up yaptı, yapılan kapasite bin, e, o derece İngilizce ana dili gibi konuşan insan bu şehirde var. Expatler de var çok ciddi. O nedenle şakaları karşılık bulup o enerjiyi yakaladıklarında çok mutlu oluyorlar. Çünkü ilk defa geliyorlar Türkiye, İstanbul. Bu bir konser gibi değil. Konserde güzel çıkıyor, şarkılarını söylüyor, bitiyor, eşlik ediyor herkes. Şimdi şaka öyle bir şey değil. Şaka yapınca seyircinin gülmesi lazım ki sahne performansı, o moral motivasyonu devam etsin. O ne, biz de zaten mümkün mertebe E, E, bu tip isimleri seçmeye çalışıyoruz. Şimdi mesela bu Komedi Festivali'ne çıkacak e, sanatçılardan biri Sean, e, Ricky Gervais'in support act'iydi ben Londra'da izlediğimde ve mizahı bize çok uygundu. İsmini o gün not aldım ben, bir buçuk iki yıl evvel. Bugün ona teklif verdik özellikle ve geldi. Yani mümkün mertebe izliyoruz, dijitalde veya sahnede bize uygun olanları getirmeye çalışıyoruz.
Hayalinizde mutlaka gelmesini istediğiniz kişiler vardır.
Var. Ricky Gervais tabii ki, Chris Rock, ikisi de sahnede Londra'da çok gittim.
Özellikle.
Bütün şovlarına mümkün mertebe yetişmeye çalışıyorum. Ee, çok çok iyi. Türk halkı tarafından da zaten yapılan şeylerde en çok istenen yabancı sanatçı olarak adı geçiyor.
Hmm. O zaman sizden kurtulmaz diye düşünüyorum.
İnşallah hayallerimiz var.
Bu arada e, B K M'nin de kuruluş yıl dönümüne denk geliyor. on bir Kasım B K M'nin kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Bunu da e, özellikle belirtmek istedim. İstanbul Komedi Film, e, İstanbul Komedi Festivali'nin altyapısını oluşturan B K M'nin kuruluş yıl dönümünde yirmi dokuzuncu yıl.
yirmi dokuz. Evet, seneye otuz.
otuzuncu yıl için özel planlarınız var mı?
Senden bekliyoruz. Az önce konuştuk. <laughs> Hep beraber kutlayacağız. Beraber yürüdük biz bu yollarda diyoruz.
İlk açıldığı günü hiç unutmuyorum da.
Tabii ki.
Salona girebilmek, e, gerçekten bir olaydı. Giymiştim. Ve gerçekten çok, e, etkileyici, sükseli.
Ne mutlu ki hala beraberiz.
Ne mutlu. Peki, e, öncelikle, e, önceki beş yıldaki gözlemlerinize dayanarak etkinliklere katılan, e, seyircilerin neler düşündüğünü mutlaka biliyorsunuzdur.
Şöyle söyleyeyim.
Ortak, e, düşünceleri nelerdir?
Herkes çok memnun, çeşitlilikten çok memnunlar. Mesela en güzel tarafını şöyle söylüyorlar. Şimdi biz geliyoruz, bir yemek yiyoruz, ondan sonra festivalde bir etkinliğe gidiyoruz, sonra çıkıp öbürüne gidiyoruz. Mesela özellikle aileler çok memnun. Çünkü biz e, hepimiz anne olduğumuz için hafta sonu etkinliklerinde melek yavrularımızı da düşündük. Yani çıkıp gelip Uni'ye, buraya Maslak Uni'ye gelip çok rahat burada yemeklerini yiyip çocuklarını bir tiyatro oyununa sokup oradan çıkarıp oradan tekrar bir güzel bir gün geçirip burada eve bırakıp kendileri akşam stand-up'a gelebilirler. Yani çocuk için de birlikte çok güzel zaman geçirebilecek etkinlikler var. Aynı şekilde gençler için, teenagerler için, hepsi için etkinliklerimiz var. Yani bütün seyirciyi her yaştan düşündük.
Hem çeşitlilik hem de her yaşa hitap ediyor olması sanıyorum İstanbul Komedi Festivali'nin alameti farikalarından birisi.
Evet. Evet.
Peki başka söylemek istediğiniz neler vardır?
Komedi Festivali'ne biz çok gönül verdik B K M ekibi olarak. Gerçekten bu çok emek emek bütün ekibin, burada ben görünüyorum ama geri, geride ismini saymakla bitiremeyeceğim. Gülçin'den Zeynep'e, Türkan'dan Seda'ya, Suzet'e, aklınıza kim geliyorsa, e, hep kızları saydım, Murat olsun, <laughs> diğerlerine de gireyim. Bütün Maya ekibi, hepimiz çok emek koyuyoruz ve bir yıl boyunca çalışıyoruz. Ondan sonra
Önümüzdeki sene için şimdiden çalışmaya başladığınızı biliyorum zaten. Her sene öyle yapıyorsunuz.
evet, evet, evet. Yani e, tekrar diyorum, Dilay'ı atlamış olmayayım burada gözümün önünde. E, bütün ekip çalışıyoruz ve hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sonra Komedi Festivali biter bitmez hemen bir toplantı yapıyoruz. Neyi doğru yaptık, neyi yanlış yaptık, neyi tekrar edelim, ne çok iyiydi, ne çok şöyleydi. Hemen kendimizi çok sert de eleştiren bir ekibiz. Düzenli içerik toplantıları yapıyoruz. Herkes yeni fikirlerle geliyor. Yani gerçekten ha bunlar var komedi, bunları book edelim, seneye de bunu, öyle bir şey değil bu. Özgün içerikler de geliştiriyoruz. Mesela sahneye çıkmamış insanları çıkarıyoruz biliyorsun. İş adamlarını çıkarıyoruz. Mesela geçen sene futbolun yıldızları Fatih Terim, Arda Turan, Ümit Davala çıktı.
Evet.
Ondan evvelki sene Mustafa Taviloğlu, Leyla Alaton, Agah Uğur çıktı. Mesela geçen sene çıktı, çok başarılı oldu. Gelen istek üzerine çok sitem aldım. Neden bana haber vermedin diye. Ali Kerim Diler çıktı. Sektörümüzün en tanınan, en sevilen simalarından biri. Estetik dünyasının starı Ali Kerim Diler aramızda. Yine çıkıyor ama o gerçekten istek üzerine e, çıktı. Biz zaten çok memnunluk koyacaktık ama geçen sene yapalım dedik kaçıranlar için. Ama deprem oldu maalesef. E, o dönemi çok haliyle bütün hepimiz atladık. Ama bu sene hemen ilk koyduğumuz isimlerin başındaydı. Sahne tuzu yuttu artık, çıkış yok. <laughs> Yani her sektörden sahneye çıkmış, çıkmamış, profesyonel olarak yapan, fikir geliştirmeye çalışıyoruz.
Yani sahneye e, çıkmamız, yani işi, e, ana işi olmayan da hem e, kendini keşfetme adına bir şey kazanıyor, hem de seyirciler onların farklı bir yönünü görüyor olması da.
Aslında bizim bir tane planımız vardı. Bu sene yapamadık onu. Şimdiden söyleyeyim de kayda da geçsin. Biz mesela işin komiği yapıyoruz. Buna böyle magazin tarafı, basın tarafı hiç yok. Biz sizlerden bir sahneye çıkarmak lazım. O kadar eğlenceli sorular, gazeteci arkadaşlarımızdan onları da sahneye çıkarmak lazım.
Kimi?
O kadar eğlenceli geçiyor ki mesela.
Vallahi ben size iki tane anımı anlatayım. Ee, Evet, dersiniz ki bu film bile olur.
E tamam o zaman yaparız seneye bir performans. Soruları biz soruyoruz, hiç haberiniz olmuyor. Öyle ana ana sorular geliyor, sorulara cevap çok eğlenceli oluyor. Yani çünkü sahneye ben çıkacağım, ne yapacağım, yok bir şey yok, varlığınız yeter diyoruz ve çok hazır bir konseptimiz var, onu yapıyoruz mesela. Bu tip şeyler seneye e, not alalım Dilay'cığım, Esin'cim. Buradan e, yapalım seneye.
Vallahi yaparım. Türkan Şoray'la çok severim. Sevgili Türkan ablamla tanışma hikayem. <laughs> Anlatayım bir.
Memnuniyetle dinleriz o zaman.
Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İnşallah seneye bir röportajda buluşmak üzere.
Hayırlısı olsun. Tabii.
Arada görüşürüz ayrı ama yedinciyi de beraber açarız.
yedi, sekiz, dokuz, on. Ömrümüz yettiğince buluşuruz.
İnşallah. Ne güzel söyledin, ömrümüz yettiğince.